yirmi iki Ekim Perşembe. Evet, şimdi çok gizli bir operasyon yapacağız sizlerle. Çok sessiz olalım lütfen. Hiç ses çıkartmayalım. Bir dinozor, bir kutup ayısı mağarasına gireceğiz şimdi sizlerle <laughs> birlikte. Yaklaşık on beş metre kuzeydoğumuzda kalıyor bu mağara. Şimdi mağaraya doğru ilerliyoruz. Sessiz lütfen. Evet, kutup ayısının sesleri geliyor. Yavaş yavaş uzaklaşıyoruz. Mağaradan çıkıyoruz. Kutup ayısı. Evet. Çok uzaklara gittik bu sefer. Kutuplara gittik. Sizin için bir kutup ayısının mağarasına indik. Bir dahaki sefere size dinozorları çekeceğim. İyi geceler.